Matematik videolarımıza kısa bir ara veriyorum. Korona günlerinde evimizde nasıl verimli zaman geçirebiliriz videosuyla karşınızdayım. Birinci sırada geri dönüşüm tabii ki. Bakalım birinci sıradaki bu şahane saksılar neden yapıldı, neden yaptım ben bunları? Çamaşır suyu kabı ve deterjan kabı. Gördüğünüz üzere tabanlarını kestim, ters çevirdim. Maket bıçağıyla kestim. E sonra güzel süslemeler yaptım. İki tane kadın yüzü oldu, şahane oldu. Saksılarımı içine yerleştirdim. Bodrum papatyası ve güllerimi yerleştirdim. Arkalarına delik açtım. Bunları balkonunuza asabilirsiniz. Çok güzel bir renk katacak. Ben de o şekilde yapacağım. İkinci sırada ne var? Şahane bir aranjman, kaktüs ve sukulent aranjmanı. Bakalım öncelikle kabına dikkat edelim. Kabı da tamamen benim yapımım. Bakın ilk etapta bu kap bembeyazdı. Burada gördüğünüz kabın takımıydı. Ne yaptım onu? Tabanını seramik boyasıyla boyadım. Daha sonra süslemeler yaptım kendi keyfime göre. İçine sukulentlerimi ve kaktüslerimi yerleştirdim. Renkli taşlarla süsledim. Şimdi buradaki hangi sırayı takip ettim ondan bahsedeyim. Tabanına önce, çünkü tabanda delikler olmadığı için drenaj olsun diye dolomit taşları, çakıl taşları yerleştirdim tabanına. Bir üst katına e, mangal kömürü. Bunlar drenaj sağlıyor. Sulama yaptığın zaman köklerin çürümesini engelliyor. Dolomit taşı, mangal kömürü, üzerine Hindistan cevizi torfu, kokopit, Hindistan cevizi torfu lifli bir yapısı var. Ondan yerleştirdim ve üzerine de bitki torfu koydum. Hafif suladım, e, kaktüslerimi ve sukulentlerimi yerleştirdim ve süslemelerimi yaptım. Bu, bunlar teraryum deniyor aslında. Ama işte onlar ter, teraryumlarda daha çok böyle objeler, oyuncaklar, süsler kullanılıyor. Ben biraz boğuyor gibi geliyor bana onlar. Ben kendim böyle renkli taşları tercih ettim. Ayrıca aile etkinliğinde yapmış olduğumuz taş boyamalardaki boyadığımız taşları kullandım. Tamamen kendi üretimimiz oldu. Kap bana ait, bitkilerimi güzel yerleştirdim. Süslemeleri de renkli taşlardan yaptım ve kendi yaptığımız taş boyamaları kullandım. Şahane bir şey oldu. İkincisinde orkidelerimin fanusları var. İkinci kapları. Cam fanuslar. Bunlarla e, yaptım bir tane de. İçi gözüküyor tabii ki. O zaman e, ne yaptım? Aralarda renkli çakıl taşları tercih ettim katmanlarda. Sadece kenarlara koydum. Gözüken yerlere. Yine dolomit taşı, mangal kömürü, kokopit ve bitki torfuyla güzel bir teraryum oldu. Gördüğünüz üzere yine renkli taşları, nazar boncukları, midyeleri falan tercih ettim. Bunları boyarken neyi kullanıyorum? İnternetten bu şekilde böyle akrilik boyalar, su bazlı alabilirsiniz. Bunlar e, cam ve seramik boyası diye geçiyor. Bir de normal akrilikler var. Cam ve seramik için olanlar biraz daha kaliteli. Mesela bu tabanı boyarken şu altın rengini kullandım. Bir de çok enteresan bir şey var. Bunu yeni öğrendim. Bakın bu pompon fırçalar. Acayip sevimli. Bunlarla böyle pıt pıt dokunuşlarla şu tabanını mesela bu şekilde boyadım alt kısımlarını.
Pompon fırça diye geçiyor bunlar. Normal fırçalarla da işte o yazıları yazdım. Farklı şeyler kullanabilirsiniz yine. Başka neler var aklıma gelen? Taş boyamaya geçelim. Taş boyama aile etkinliği için süper. Çocuklar, işte küçük kardeşleriniz varsa, çocuğunuz varsa, işte veliler değil mi? Ve hep birlikte yapabiliriz. Çok güzel bunlar aile etkinliği oluyor. Sizler de sevgili öğrencilerim kendi başınıza veya kardeşlerinizle çok güzel taş boyamalar yapabilirsiniz. Bakın bir matematikçinin boyadığı taş da böyle pi taşı olur. Oynar gözlü pi taşı hazırladım. Başka bu renkli e, çakıl taşları çok kullanışlı. Bunları da yine internetten aldım. E, teraryum taşları, renkli çakıl taşları diye geçiyor. Fiyatları da gayet uygun. Neler söyledik? Geri dönüşüm, seramik cam boyama, teraryum hazırlama dedik, taş boyama dedik. Bir de şurada minik bir kutum var. Burada neler var? Bakın şöyle onlardan da bahsedeyim. Ne var burada? Bakın böyle profesyonel bir şey değil. Böyle kuru boyalar. Resim yapmak isteyenler için. Ben de böyle ilk başladığımda ne yaptım? Bir yumurta çizdim. Tabağa koydum. Kesip tabağa koydum. Sahurda oğlumu kandırdım. <laughs> Çok da güzel oldu. Yani burada alacağınız şey teknik çizim kalemleri. Kara kalem çalışması için işte. Ve kuru kalem, kuru boyalar gayet basit, uygun fiyatlı internetten bulabilirsiniz. Bu şekilde aklıma gelenler, mutfakta çok güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Ekmek yapıyoruz, pide yapıyoruz çocuklarla beraber, siz de kardeşlerinizle, işte sevgili veliler çocuklarınızla çok güzel etkinlikler yapabilirsiniz. Bol bol tabii ki kitap okuyoruz, bunu asla unutmuyoruz. Aklıma gelenler şimdilik bunlar. Sizin de yeni fikirleriniz varsa yorumlarda yazarsınız. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.